Enes Furkan Bilgiçli imzasıyla düzenlenen Global Starlar ödül törenindeyiz. Şimdi yanımızda Ahmet Kurt var. Uluslararası en başarılı antoloji direktörü olarak kategori, kategoriniz var Ahmet Bey. Bu gece ödül alacaksınız. Neler hissediyorsunuz?
Ee, Çok mutluyuz. Tabii Türkiye'de böyle büyük bir ödül almak e, çok onur verici. Enes Furkan Bilgiçli'ye de bu arada çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm arkadaşlarla beraber.
Bu ilk ödülünüz mü olacak?
Türkiye'de ilk, yurt dışında çok fazla aldık e, ama Türkiye'de ilk.
Umarım size şans getiririz bu geceden sonra. Türkiye'de nice güzel geceleriniz olur, ödül alırsınız. Bize biraz kendinizden bahsedebilir misiniz? Neler yapıyorsunuz İşinizle alakalı?
Ee, yazar, şair, e, antoloji direktörü. Antolojilerimde yurt dışından özellikle dünyanın farklı ülkelerinden şair yazarlarla irtibat halindeyim. Onların şiirlerini, öykülerini antolojilerimize toparlıyoruz. Şimdiye kadar elliden fazla ülkeye kitaplarımız dağıldı. Beş kıtada elliden fazla ülkeye gittik. Ee, çok dilli, çok farklı bir kitap yapıyorum. Her ülkenin kendi dilinde artı Türkçe artı İngilizce olarak kitaplarının içinde görebiliyorsunuz. Bütün ülkelerde okunabilir bir kitap hazırlıyoruz. Şu an son hazırladığım projede yirmi beş ülkeden yüz elli şair yazar var. Yaklaşık altı yüz sayfa bir kitap çıkartıyorum. Ee, bu kitaplar da yılbaşına büyük ihtimalle çıkmış olacak. Türk Edebiyatı'nı, kültür sanatı bütün dünyaya yaymak amacımız.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Bu gece bizlerle olduğunuz için size çok teşekkür ederiz. Sizleri ödülünüzü almak üzere içeri uğurluyorum. İyi geceler, iyi eğlenceler diliyorum Ahmet Bey.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Uluslararası en başarılı antoloji direktörü, alkışlarınız Ahmet Kurt Beyefendi için gelsin lütfen.
Alkışlarınızla Ahmet Kurt Beyefendi'yi sahneye davet ediyorum. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hemen duygu düşüncelerinizi alalım.
Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ödülü bu gece antoloji nedir? Evet, önce oradan başlayalım. Dünyanın farklı ülkelerindeki birçok şair ve yazarın şiirlerini bir araya getirerek hazırladığımız kitaplar oluyor. Şu ana kadar elliden fazla ülkeye ulaştık kitaplarımız yedi yıl içerisinde. Bu yıl sekizincisini hazırlıyorum. Şu an hazırladığım kitapta yirmi beş ülkeden yüz elli şair ve yazarın şiirleri bulunuyor. Ve bu sayı bu ödülle beraber daha da katlanarak devam edecek. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Evet, bu arada yaptığınız iş çok kıymetli. Bilmeyenler açısından e, ben de bir şey söylemek istiyorum. Ben bir yazar kızıyım. Çok önemli, çok büyük bir üstadın, İlhan Özay'ın kızıyım ve benim babam Türkiye'deki ilk şiir antolojisini çıkaran insandır.
O yüzden yapmış olduğunuz iş çok kıymetli. Ee, maalesef ülkemizde okuma oranı o kadar o kadar düşük ki ama sizin gibi değerli e, üstadlarımız sayesinde insanlar okumaya en azından bir nebze de olsa teşvik e, olacaktır e, yapmış olduğunuz çalışmalar. Ki şiir çok kıymetli bir şey. Şiir anlatılabiliyorsa yaşamı, şiir her şey zaten.
Yani kitap çıkartmak çok maliyetli. Bu antolojiyle, küçük maliyetlerle antolojilerimize dahil olan kişiler zamanla kitaplarını da çıkartmaya vesile oluyor.
Evet.
Yani bugüne kadar seksene yakın arkadaşın kitabını ilk editörlüğünü yapıp çık- çıkartmaya vesile oldum.
Çok güzel. Çok
Bu ayrı bir gurur benim için.
harika.
Evet.
Kesinlikle öyle. İnsanlara vermiş olduğunuz, yazarlarımıza, ozanlara, şairlere vermiş olduğunuz değer için ben sizi yürekten alkışlıyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınız daim olsun.
Bir aile fotoğrafı alalım hemen.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkürler.
Ve alkışlarla sizi uğurlarken